Nemrut Dağı. Gizemlerle dolu Nemrut Dağı tam bir mimarlık eseridir. Kral Antiochos Theos M.Ö. 62 yıllarında öyle bir şah eser bırakmış ki aradan 2000 yıl geçmesine rağmen hala kalıcılığını korumaktadır. Soyu Hazreti İbrahim'i diri diri ateşe atan Firavun Nemrud'a kadar dayanan Kral Antiochos yaptırdığı bu şah esere Nemrud ismini vermiştir. Nemrud ismi Kürtçe anlamı Namre, ölümsüz, isyan eden anlamını taşımaktadır. Adıyaman ile Malatya arasında yer alan Nemrut Dağı Mezopotamya'nın adeta Everest'idir. Kral Antiochos kendi anıtını öyle bir yere yapmış ki ulaşımının gidemediği, suyun olmadığı, soğuğun cirit attığı ve yağan karın en son eridiği bir zirve. 2150 metre yüksekliğe sahip Nemrut Dağı, güneşin doğuşuna ve batışına tanık olunan ve harikulade kuş bakışına sahip bir zirve. Kral Antiochos ayrıca Nemrut Dağı'na 750 metre mesafede ve 20 metre yüksekliğinde sadece kadınlara ait Karakuş Tümülüsünü de yaptırmıştır. Bu anıtta Antiochos'un eşi, kızı ve torununun mezarı bulunmaktadır. Karakuş Tümülüsü'nün doğusunda sütun üzerinde yer alan aslan ve boğa heykelleri de bulunur. Karakuş Tümülüsü ismini güneyinde bulunan sütun üzerinde duran kartal heykelinden dolayı yöre halkı tarafından Karakuş Tepesi olarak bilinmektedir. Komagene Kralı Antiochos bir zamanlar Komagene'nin başkenti olarak bilinen Arsemia kentinde Herakles ile tokalaşırken yaptırdığı kabartması da bulunur. Antik kent Arsemia, Nemrut Dağı'na 13 kilometre mesafede bulunur. Kendini tıpkı Firavun Nemrut gibi ilah olarak ilan eden Antiochos Theos, Nemrut Dağı'nın zirvesine Pers ve Yunan tanrıları Apollo, Zeus, Herakles ile Komagene tanrıçası Fortuna ve kendi heykelini yaptırmıştır. Nemrut Dağı'nın zirvesinde ayrıca kartal ve aslan heykelleri de yer alır. Bunların anlamı ise şöyledir. Kartal heykeli, gökyüzünün hakimi biziz. Aslan heykeli, yeryüzünün hakimi de biziz.
Orada bulunan en esrarengiz olay ise baş aşağı inen yılan figürü. Bu da şunu net anlatmaktadır. Yeraltı hakimiyetinin sahibi de biziz. Ucu bucağı belli olmayan tüneller ve tahminlere göre çakıl yığının altında yatan Kral Antiochos'un mezarı ve daha bilinmeyen ve keşfedilmeyen bir sürü şey. UNESCO tarafından koruma listesinde yer alan Nemrut Dağı çok az bilinen ve keşif edilen bir anıt. Mutlaka gidilip görülmesi gereken bir başyapıt. Hasan Tanyeri Videoları. Daha fazla içerikten haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayınız.